Merhabalar, bildiğiniz gibi yeni şampiyon Yone çıktı ve aklımıza birçok soruyla birlikte geldi. Bunlardan biri Yone nasıl döndü, Yasuo'yu öldürmek ve intikam için mi döndü, hikayesi nasıl değişti ve Yone'nin hikayesi nedir? Yone aslında ilk olarak Yasuo'nun hikayesinde gördüğümüz bir yan karakter. Belki de her zaman öyle kalacaktı. Ama kardeşinin popülaritesi ve çok oynanması Yone'nin de bu arenaya girmesini sağladı. Legends of Runeterra'ya baktığımızda şöyle bir gelelim. Yone'nin tipinin Yasuo'ya ne kadar benzediğini görebiliyoruz aslında. Riot, Yasuo kadar oynanan ve onun kadar popüler bir hero istiyordu. Bununla birlikte Yone'yi düşündü. Yone'yi tasarladıktan sonra da şunu söylediler. Ya biz bir hero yaptık ama bu bildiğin Yasuo'nun aynısı oldu. Yasuo'ya o kadar benziyor ki. Samuray olması, kılıç kullanması, saçı, işte omuzlukları, görünüşü, birçok şeyi Yasuo'yu çok andırıyor dedim. Ondan sonra da bu kopyadan vazgeçip fikirlerini değiştirerek şu anki gördüğümüz Yone'yi ortaya çıkardılar. Yone'nin hikayesini ve Yasuo ile e, kardeş olmanın dışında ortak noktasına bir bakalım. E, Yasuo biliyorsunuz ki rüzgar ustası. Rüzgar kullanabiliyor kılıcının yanında. Bununla birlikte Noxus'un Ionia işgalinde Riven aynı şekilde Yasuo gibi şey kullanabiliyor. E, rüzgar kullanabiliyor. Yasuo'nun hocası Sauman'ı öldürüyor. Sauman öldüğünde Sauman'ın öğrencileri günah keçisi olarak Yasuo'yu seçiyorlar. Bunların içinde Yone de var. Aslında son çıkan video öyküsüne baktığımızda şimdi göstereceğim. Yasuo'nun başına buyruk biri olduğunu ve abisinin ondan neden şüphelenebileceğini işaretlerini de görüyoruz. İkili arasında her zaman çatışmalar zaten olmuş. Şimdi gelelim videoya.
Bırak beni Yone. Yenecektim. İri olanı nasıl alıyordum gördün mü?
Onurunu ayaklar altına alıyordun.
Ama sen de...
Mecbursam dövüşürüm. Keyif için değil.
Senin kanıtlayacak bir şeyin yok ki.
Savaş hiç bitmez Yasuo. Savaşmak bir şey kanıtlamaz.
Daha çocukken burada görüyoruz ki Yasuo kendi bildiğini yapan, kendi istediğini ve kendi fikirlerine doğrultusunda ilerleyen birisi. Şimdi devam edelim.
Senin yerin burası. Usta Souma'nın yanı.
Beni bunun için eğitti o. Yardımımla savaş bitebilir.
Senin vazifen bu okula, ustana, İonya'ya.
O zaman gidip onu korumam lazım. Seni yüzüstü bırakmayacağım Yone.
Ben seni yüzüstü bırakmışım bile.
Şimdi burada neyi gördük? Burada e, Yone diyor ki şeye, Yasuo'ya, sen diyor ustanı korumalısın diyor. Sen e, bu tarikata bağlılığını korumalısın. Sen böyle bir yere gidemezsin. Yasuo da diyor ki ben Ionia için savaşmak istiyorum. Ben bu savaşı bitirebilirim. Yardımcı olursam bu savaş daha çabuk biter ve biz kazanabiliriz diyor. Sonra e, burada tabii gördüğümüz bir ayrılık daha söz konusu, yani aralarında fikir ayrılığı var. Şimdi buradan gelelim e, Yone'nin nasıl bu haline geldiğine, yani son haline, şu haline geldiğine. Şimdi Yone ile Azakana'nın bir savaşı vardı hatırlıyorsanız. O savaşı bir hatırlayacağız şimdi, bir izleyeceğiz. E, bu savaşta dikkat edin, Yone'nin tek kılıcı kır-, kırılacak ve Yone Azakana'nın kılıcını çalıp onu öldürecek. İzleyelim. Ruhlar aleminde geçiyor bu savaş. Yone gördüğünüz gibi Azakana'nın kılıcını çalıyor ve onu öldürüyor. Öldürürken de Azakana onu ısırıyor. Ya bu bildiğimiz bir ısırma olmayabilir. Hani Yone işte uyandığında bir Azakana'ya dönüşecek falan. Bundan birazdan bahsedeceğim. Bundan dolayı olabilir yani. Bu ruhlar aleminde geçtiği için fiziksel olarak düşünmeyelim. Şimdi gelelim Azakana nedir? Bu videoları uzun uzun izletmiyorum. Siz kendiniz e, League of Legends'ın Türkiye sayfasından izleyebilirsiniz. Ben sadece detaylardan bahsetmek istiyorum. Azakana nedir ona bir gelelim. Şimdi Runeterra evreninde birçok iblis var. Hatta bu iblislerin e, şampiyonları da var. İşte Oburluk, Tahm Kench, Kabuslar, Nocturne, Korku, Fiddlesticks gibi birçok bağlantı zaten var. Ve bunların altında daha güçsüz, daha zayıf iblisler, Azakanalar bulunuyor. Bununla birlikte şurada da detay olarak var. Zoe'nin boynunda asılı olan anahtar. Yani birçok şey zaten bu evrende bağlı. Şimdi gelelim bu Azakanalar ne? Bu Azakanalar daha fazla kuvvetlenmek için insanların duygularından, zayıflıklarından besleniyorlar.
Bu gördüğümüz Azakana da zaten e, şey yapıyor. Negatif duygulardan beslendiği için Yone'nin kardeşi, kardeşinin peşindeyken ve e, hocasının intikamını almaya çalışırken hissettiği olumsuz duygulardan faydalanıyor. Ve Yasuo'yu kovalarken onun nefretinden beslenip güçleniyor. Yone ölüp ruhlar aleminde az önce izlediğimiz savaşı kazandığında bir maske ve kılıçla uyanıyor. Azakana'dan çaldığı kılıç ve e, onun suratına sahip maske. Ölümden dönen Yone ne olduğunu ve neden tekrar hayata döndüğünü anlamak için iblisleri avlamaya başlıyor. Şimdi beş ellide şurada kaydetmiştim. Şuraya gelelim. Bakın burada iblis Yasuo'nun önünde.
Kardeşim.
Ve Yone geliyor. Yasuo şu anda iblisi fark etmiş değil muhtemelen. O yüzden koruyor.
Göster kendini.
Senin için gelmedim.
Beni öldürmek nafile avcı. O yaşarsa yine gelirim.
Burada iblis diyor ki o yaşarsa yine gelirim. Yani şunu biliyor iblis. Sen ona karşı hala olumsuz duygular hissediyorsun ve o duygulardan dolayı ben yine var olurum. Ben olmasam başkası gelir. Burada gördüğümüz başka bir şey var. Yone ile Yasuo'nun daha önceki savaşlarında e, Yasuo'nun onu kolayca yenebildiğini görüyoruz. Yasuo'nun rüzgarı kullanması onu e, çok daha güçlü yapıyordu. Ama Yone'nin bu ölümden dönmüş ve Azakana ile birleşmiş halinde Yasuo o kadar kolay bu işi beceremiyor.
Soğumanın büyük öğrencisi. Tam bir hayal kırıklığı. Onu buraya onurun getirdi.
Onursuzluktan iyidir.
Yone.
Yasuo'nun Yone'yi tanıdığı kısım burası zaten. Buraya kadar Yone olduğunu anlamıyor ve onunla savaşıyor. Sonrasında bu hareket, az önce yaptığı kılıçlarını yanlarına alması ve göğsündeki kılıcını birleştirmesi Yone olduğunu anlamasını sağlıyor. Sonra ne oluyor? Şöyle biraz ilerleteceğim.
Sonrasında, sonrasında birlikte savaşmaya başlıyorlar.
Artık kaçmıyorum.
<laughs> Yone'nin Q'sunu görebiliyoruz burada. Az önce gördüğümüz muhtemelen Yone'nin ultisiyle. Yani çok benziyordu zaten Yone'nin ultisine bakarsanız. Ve Yasuo. Şimdi gelelim bizim hikayenin şeyine. Burada bir aralarında bir muhabbet de geçiyor. Ve Yone'nin şunu yaptığını görüyoruz. İblisi yendikten sonra İblisi, bakın. İblisi öldürdü burada, tamam mı? Kılıcından bir güç geçiyor, bir şey geçiyor, ruh geçiyor ve onu maskeye hapsediyor. Ve e, Yasuo'ya saldırmıyor burada. Yasuo'yla bir derdi yok. Kardeşini, yani kendisini öldürmüş olsa bile Yasuo'yu öldürmek için gelmemiş Yone. Yone kendi bu yolunu bulmaya çalışıyor. Neden böyle olduğunu bulmaya çalışıyor. E, kafası karışık. Ama karşısına çıkarsa eğer, Yasuo onunla savaşırsa, savaştığında gördük. Öldürme amacında değil. Ama öldürmekte de çok tereddüt edeceğini sanmıyorum. Sonuç olarak Yone bildiğimiz bir insan değil artık.
İonya'nın ruhu sana yol göstersin.
Burada da diyor ki Yasuo'ya Ionia'nın ruhu sana yol göstersin. Yani amacı Yasuo'yu öldürmek değil. E, bu incelemeyi burada bitirmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz e, beğenip abone olmayı unutmayın.